Ulusal bahçelerin olduğu bir alan. Arsuz'da yabancı katılımcıların, yabancı bahçelerin ve yabancı restoranların olduğu bir alan. Ee, burada ortak varoluş mozaiği.
Meydan, e, Bereketli Hilal e, adı verdiğimiz Hatay'ın da coğrafi olarak yer aldığı bir meydanda.
Bu Keldani. O zaman Harran. Harran'ı değil.
Gidildikçe çok ciddi bir anlamda bir yapı kitlesinin ortaya çıktığı.
Yani bilim insanları ilk buradan bitkiyi toplamışlar ve ismini burada vermişler. Böyle özel bir yer burası. Pek çok bitkinin
E, Gaziantep İl Kültür Turizm Müdürüyüm. Buradaki bizim geliş amacımız rehber arkadaşların burayı tanıması. İyi tanıtımın yolu iyi tanımaktan geçer. Dolayısıyla rehber arkadaşlar burayı tanıyacaklar, gelen gruplarına anlatacaklar, ajantalarına söyleyecekler ve dolayısıyla burası daha çok turist çeksin. Amacımız e, buydu. Hakikaten çok güzel bir mekan olmuş. Bütün emeğe geçenlere e, teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Antakya'nın önümüzdeki günlerde çok önemli bir turizm merkezlerinden birisi haline e, gelecek. Kendi gözünüzle görmeden var olduğuna inanamayacağımız güzellikteki bir mekan e, ortaya çıkmış. Ve gelip de burayı gezdiğiniz zaman aklınızın ve gönlünüzün yarısı burada kalıyor.
Benim ismim Mehmet Severoğlu, oda başkanıyım. Özellikle Expo için yapılan çalışmalar bizim çok hoşumuza gitti. Buradaki Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş Beyefendi'ye çok teşekkür etmek isteriz. Hatay'a çok güzel, çok ciddi bir mekan kazandırmış. Burası yalnız Expo sürecinde değil, daha sonraki süreçlerde de sürekli turist gruplarımızla ziyaret edebileceğimiz, gezebileceğimiz çok farklı etkinliklerin olduğu muhteşem bir yapıya dönüşmüş. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Gerçekten de turistlerin çok keyif alacağı muhteşem mekanlar, muhteşem atölyeler, arkeolojik alanlar, tanıtım yerleri hepsi tek kelimeyle muhteşem bir şekilde yaratılmış. Teşekkür ediyoruz.